Merhaba arkadaşlar. Murat yüz otuz bir farları led aşamasında şu anda. Önceki farlardan sıkıldığım için bir değişiklik olsun istedim. O yüzden de bu şekilde başlangıç yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi. Şu anda yapım aşamasında nasıl bir şey çıkacağını ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Paylaşımda bulunacağım arkadaşlar. Ledlerimiz bu şekilde. Bu kırmızı, bu beyaz ve sarı içinse arkadaşlar led bulamadım. Onun yerine de beyaz olarak kullanacağım. Zaten, e, camı sarı olduğundan dolayı oradaki etkiyi verecektir zaten. Öyle düşünüyorum şu anda.
Ayrı gayrı yok aşkın tadı, dünya değişiyor,
Beklemede kalın. Güzel şeyler olacak.